Yersiz yurtsuz.
Nasılsın yenge? Ev bomboş. Sessiz. Cenaze evi gibi.
Öyle değil mi zaten?
Yenge. Suna'ya benden zarar gelmez. Merak etme.
Sus Veysel. Canım sıkma. Daha ne kadar zarar gelecek?
Abla!
İshak yapma. Daha fazla dikkat çekmeyelim.
Nerede bunlar? Bekle beni. Nerede bunlar? Buraya gezme fırsatın olmadı. Hava soğuyor. Ateş yakmak lazım.
Bırak ben yapayım.
Ben de çayı koyayım o zaman.
Doktorluğu bırakmıştım ama bizim Halil'i kıramadım. Kemiğe saplanmış. Öyle kritik bir yerde ki kol hareketini kilitleyecek gibi duruyor. Neyse, buna şükür edeceksin. Kafasının içinde kurşunla yaşayanlar da var. Enfeksiyona yol açarsa yarın biraz ateş yapabilir. Ama telaş edilecek de bir durum yok. Geçmiş olsun.
Sağ ol doktor. Zahmet verdik. Mehmet Emin. Ödeyiver oğlum parasını.
Para nerede baba?
Ceketin cebinde. Ya ben yatmak istemiyorum ki.
Seni kaldırayım amca.
Uzak dur. Babandan aşağı kalır yanın yok senin de. Uzak dur.
Amca yengeme de söyledim. Zarar gelmez benden. İlk günler şaşkınlık akıl bırakmadı kimsede. Yoksa ben çoktan Suna'yı alıp...
Doktor unuttu galiba.
Papatya Hanım'ın. O verdi. Yani ayağı incinince akşam beni alır mısın dedi. Ben de alırım dedim. O arıyor. Alo. Kapattı. Ne bakıyorsunuz, ben istemedim ki. Telefonu kendi verdi. Alo.
Gelip beni alır mısın canım?
Tamam. Gelirim. Ben... Gülmesene oğlum.
Bana bırak. Misafirhanedeki bekçi yaptı bunu değil mi?
Hı hı.
Hani biz tam çıkarken.
Senin kaçtığın gün.
Ne iş yaparsın sen?
Dalgıcım ben.
O kadarını biliyorum. Yaptığın iş ne?
Barajların su altında da uzantıları vardır. Kapakları vardır. Onların bakımlarını yaparım. Su altında tamirat filan. Bazen sel olur, bir hayvan sele kapılır. Gelir kapaklara sıkışır. Bazen canına kıyan biri. Bir sürü iş çıkıyor işte.
Bazen de bir kızı atıyorlar baraja. O da barajda çalışıyordu. Mühendis. Öyle güzel lafları vardı ki. Onun gibi akıllı birini sevmek mucizeydi. Akıllı, terbiyeli, kibar bir kocam olacaktı. Daha ne? İshak. Öyle canım yanıyor ki.
Şimdi hayatta olmasa da başka birine bu kadar aşık birini ne yapacaksın? Her yerim Hüseyin benim. Her şeyim Hüseyin. Elinde kalırım ben senin. Elinde ölürüm. Soğut yüreğini benden. Ne olursun soğut.
Bahsettiğin o adam kadar akıllı değilim. Kibarlık, koyduysan bul. Güzel laf. İşte askerde arkadaşların hatıra defterinde ne okuduysam. O da aklımda kaldığı kadarıyla. Ama sabır, aklımdan çok sabrım var. Acıya dayanıklıyım. Bir de kulağımda annemin sesiyle kalan bir şey. Sevdiğini kaybedince 40 mum yanarmış insanın yüreğinde. Sonra her gün mumlardan biri sönermiş. Ta ki son bir tane kalıncaya kadar. O hep kalacak. Biliyorum. Çay demlenmiş.
Neymiş efendim? Parayı ekstradan sonra vereceklermiş. Yok ya, ananın akıllı oğlu sen misin dedim. Yok gelmezsen şöyle yaparız, yok böyle yaparız. Ya ver paramı geleyim diyorum, o da yok. Ya yürü git uza dedim ben de ya. Bir bozuldu. <laughs> Sende de muhabbet gani yani ha. Bana bak, bir şey soracağım. Siz kaç gündür bu kasaba otelinde ne arıyorsunuz?
Kız kardeşim kayıp. Onu arıyoruz. Babam vurulmasa yarın sabah kalkıp başka bir köye ya da başka bir kasabaya gidecektik.
Canın yanıyor mu?
Çok değil.
Niye ağzını açıp Şentürk'e iki çift laf etmedin?
Ya onlar laftan anlar mı hanım? Anlar mı? Hadi kalk aşağı inelim. Hala acıkmadın mı sen?
Hadi.
Ah ah ablam nasılsın? Ay gelmiş geçmiş olsun. Mehmet Emin şimdi yolda gelirken anlattı. Çok şaşırdım ya. Aman boş verin. Hadi size bir kahve ikram edeyim mi?
İşte papatya. Çene yapıyor.
Git şuna bir daha söyle. Gelmezse bütün millete madara oluruz. Zorla gelsin.
Bekle. Hava iyice bir kararsın. İçeride ne olacağı belli olmaz. Çıkıp karanlığa karışırız.
Karısını seven erkek çocuklarına da düşkün olur diye boşuna dememişler abiciğim. Bence seninki de o hesap.
Siz oturun. Ben müsaade isteyeyim. Ağrım var biraz. Kahve için de Allah razı olsun bacım.
Ne demek, müsaade sizin, afiyet bal şekeri olsun.
Gel baba.
Yavaş.
Hadi.
Aha, yavaş oğlum.
Ziyade olsun.
Afiyet olsun ablam, lafı mı olur?
Hanımefendi iyi geceler.
Hiç başlama aslanım. Para ekstradan sonra diyeceksen hiç başlama.
Papatya Hanım.
Hadi oğlum, hadi.
Peki, sana bir fırsat daha. Bu kasabada çalışmak istiyorsan 5 dakika sonra kapıda olacaksın. Olmadı göreyim.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ben bir havlu getireyim baba. Buyur baba.
Papatya. Annen mi koymuş bu ismi sana?
Yok ayol, o benim sahne adım. Kaç tane isim düşündüm bilsen. Nurhan Gül, Güneş Güney, Hercai Menekşe, <laughs> Alev Yanar. Ne saçma değil mi? Halbuki benim adım Hatice Durmaz. Kızını düşünüyorsun biliyorum. Sen hayatında yapabileceğin en iyi şeyi yapıyorsun. Kızını bataklığın içinde bile arıyorsun. Ara. Çünkü çekip çıkaracaksın. Çek çıkar Meryem. Hiçbir zaman geç değil. Belki daha düşmemiştir ama düşmüş olsa bile çek çıkar anasını satayım. <laughs> Ağlamayı da seviyorum, iyi mi? <laughs> Şimdi beni en kralı susturamaz.
Ağla işte, ne var, ayıp mı?
<laughs>
Papatya bir baksana, sana sesleniyorlar.
Aman gene şu bedavacı zibidiler. Şimdi sepetlerim giderler. Yok ekstradan sonra verecekmiş paramı. Hadi ya. Ben bu yollarda ömrümü verdim lan ömrümü. Geliyorum şimdi.
Acı patlıcanı kırağı çalmaz derler ya.
Neden süründürüyorsun lan bizi 2 saattir?
Hop ağır ol bakalım.
Ben gel deyince hemen geleceksin.
Yok ya. Ulan senin gibi kaç tane gördüm ben biliyor musun? Sayısını unuttum lan senin gibi itlerin sayısını.
Doğru konuş, dilini koparırım senin.
Hemen uza. Hemen uza yoksa...
Yoksa ne olur lan? Bin şu arabaya.
Dokunma lan bana.
Bin! Bin şu arabaya!
Bırak binmiyorum lan arabaya.
Bir baksan kız orada.
Onlar alışık abla, merak etme.
Abla! Abla! Şşş! Abla iyi misin abla?
Seninki gelmiş, benimki nerede?
Kolay gelsin Baldız.
Yalnız mı geziyorsun artık? Güven nerede?
İşi çıkmış biraz.
Tahmin ediyorum ben onun işini.
Günah boynuna. Sizinkilerden müjdeli bir haber var mı?
Baban seni buralarda görüp dövmesin. Maşallah bir cesaret geldi bugün senin üstüne. Bir haber yok. Hadi şimdi git sen. Babamlar neredeyse gelirler.
Veysel yok. İş ona kaldı demek.
Bize mi dedin hocam?
He, size dedim ya.
Buyur.
Ne işim var diyorum burada sizin başınızda. Git evine kapan, orada yap ibadetini diyorum.
Bir kusurumuzu mu gördün hocam?
Siz burada okunanları dinlemeyip elinizdeki silahı kardeşinize, evladınıza çevirdikten sonra ben size namaz kıldırmışım, kıldırmamışım. Ne fayda? Hiç! Keşke bizden öncekiler çözselermiş de bizim gibi cahillere kalmasaymış bu işleri düzeltmek.
Alo.
Papatya'yı versene.
Papatya'yı mı?
Çalıştığı pavyondan arıyorum kardeşim. 10 dakika sonra sahneye çıkacak ama karı ortada yok. Neredeyse söyleyin hazırlansın gelsin.
Papatya'yı vurdular.
Suna. Suna.
Ali. Ali. Ne oldu kaşına?
Anlatırım. Senden ne haber?
Bir haber yok.
Şunun için bekledim seni. Onlarla baş edemezsin. Seni öldürürler.
Tehdit mi ettiler?
Hayır ama sabahtan beri düşünüyorum. Sen onların dişine göresin. Nazik, içinde merhamet duygusu olan bir çocuk.
Sunay'ı sevdiğimi göstereceğim onlara.
Bunu onlara anlatacak zamanın olmayacak. Öfkeden deliriyorlar. Hepinizden eskiyim ben burada. Sunay'ı öldürdükten sonra acıları daha da büyüyecek. Sen tek ve anlamlı bir hedef olacaksın onlar için. Bugün bunu anladım. Burada kalırsan hiçbir şekilde kurtuluşun olmayacak. Git Hüseyin. Ailenin yanına bir yerlere git.
Yani kaç mı diyorsun doktor?
Evet kaç. Hem de arkana bile bakmadan.
Bana bir silah bulabilir misin?
Neden sana bir silah vereyim ki? Bu onların arayıp da bulamadıkları bir mazeret olur.
Kullanmayacağım. Yani kimseye ateş falan etmeyeceğim. Sadece...
Cesaret göstergesi yani, öyle mi? Hayır efendim. Bunu yemezler.
Ya ne gösterisi doktor? Bu mesele başka türlü de çözülebilir. Bunu görmeliler.
Kusura bakma ama o silahı sana veren ben olmayacağım.
Sunay'ı öldüreceğim diye söz verdim babama. Silahın var mı?
Sende var mı?
Bulunca hakikaten öldürecek misin Sunay'ı yoksa...
Öldüreceğim Veysel. Öldüreceğim, bitecek.
Mehmet Emin. Sunay'ı bana bırak.
Nasıl Veysel?
Yani bırak işte. O mesuliyeti bana ver. Onu ben vurayım.
Bu eşyaları dağıtayım sevabına. O da sizin abi. İstersen sen de yengemin yanına yerleş.
Ya Rabbi. Ya Rabbi. Lütuf senindir. Dilediğine verirsin. Şu rezillikten çek çıkar Allah'ım. Çek çıkar.
Kızım!
Ne?
Sana mı kaldı bu işler? Bak saat kaç oldu. Daha yatacaksın. Hadi gel gel gel.
Tamam anne.
Maşallah kızıma benim. Hamarat kızım benim. Hadi, hadi git yat artık.
Eğer iş can yakmaksa bu bin türlü olur.
Yaşıyoruz böyle Yersiz yurtsuz.